Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynuyoruz. Öncelikle oyunun amacından bahsedeyim. Şimdi bu oyunda bir tane katil ve 4 tane kurban bulunuyor. Kurbanlar 5 adet olması lazım. Jeneratörü tamamlamaya çalışırken katil de onları yakalayıp kancaya asmaya çalışıyor. Temel mantık bu şekilde. Sonra da bütün jeneratörü açtıktan sonra kapıyı da açıp kaçabiliyoruz kurban olarak. Şimdi bir yandan maç ararken siz de bir yandan aşağıdan like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Neresi burası? Ev. Ev. Şimdi bu hangi DLC'nin map'iydi hatırlamıyorum ama haritayı biliyorum. Katil avcı. Evet, katil avcı bu arada. Jeneratör arayalım derken oğlum bizim adamı nereye astılar? Bizimkiler kurtar onu. Beceremiyorsam galiba, ben niye bodruma girdim ki? Ben onu bir kurtarmayı deneyeyim. Bizimkiler kurtarmayacak anlaşılan. Bir dakika. Şimdi şunu bir tamir edeyim. Kurtarıyorlar bizimkiler. Evet, kurtardılar ama diğeri düştü. Ve hemen dibimizdeler bu arada. Kaç. Oo. Ben kaçacağım direkt. Tamam. Çok iyi. Siktir. Siktir. Tamam. Tamam. Güzel atlattık. Dibimde düştü bizim adam ya. Tamam, gidiyor oraya. Şu totemi kırayım o sırada. Ben onu kurtarabilir miyim acaba ya? Oğlum bu kim? İyileştireyim seni kral. Ya bizim adam ölüyor. Bizim adama yardım etsek sanki daha iyi olur gibi de. Yardım ettiler zaten. Tek ben vurulmadım şu an. Lan asiktir. Ben bunun olduğunu bilmiyordum. Koş. Şuradaki jeneratör.
Buraya gelme ya. Of, tamam. Ya orada uzaklaşayım en iyisi, yoksa burada beni alıyor aldı. Şey yapacak yani, sıkıntı bir ortam. Şöyle bir yandan da etrafımıza bakalım ki gelmesin. Kalp atışım arttı. Dibimde galiba şu an. Yok, üst katta. Ha, mükemmel tutturduk. Çok iyi. Kim gitti? Eslam yaptık mı? Kaç. Bunu yaptı, şimdi kaçmam lazım yoksa her an bunu dikleyebilir bize. Neredesin? Nerede olsa bizimki? Göremiyorum. Ha. Hemen dibimde. Şu an yardım <laughs> edemeyeceğim. Tamam, mükemmel. Durduk. Oo! Kaç! Hayır! Hayır! Ananı. Hay ana. Neyse dur, ilk asılışımız. Sıkıntı yok şu an. Hiç kurtulmayı falan denemeyeceğim. Çünkü direkt canımın %25'i gidecek. O yüzden sıkıntı. Deneyeyim mi? Denemeyeyim. Pusuyor ki abi bu ya. Helal. Tamam. Tamam. Atla. Oh tamam. Koş. Burası neresi? Map'i bilmiyorum ki ben nasıl satayım. Kaç. Aa, gitti bizimki. Ah siktir. İki kişi kaldık ve iki jeneratör kaldı. Nerede kaybedeceğiz ama. Bu jeneratör hiç yapılmamış. Ananı Hayır.
Adamın üstüne atladım ya. Tamam hadi kurtar. Helal helal. Kaç. Abi burada ya, şaka mı yapıyorum? Ya jeneratör de burada. Astı diğerini ya. Geldim tamam. Kaç. Aynı yere kaçalım. Tamam çok iyi. Hemen yanımızda ama. İyi değil. Geldi buraya. Hayır ya. Hayır. Kaç. Hayır ya, baltayı attı ya. Tamam beni aslında bitecek benim işim. Şöyle deneyeyim biraz ama yani direkt yanında ya kancı. Ya eleman ne yapacak? Şimdi başladık. Ne kapalı bir harita. Bakalım ne olacak. Elektrikli testereyi sağ tıkla kullanabiliyormuşuz. Aa oğlum bunun hassasiyeti niye bu kadar düşük ya? Şöyle gidelim. Ha. Buradaymış bizim eleman. Hemen. Vurdum. Vurdum tamam. Çok iyi. Gel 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 gel. Tamam gitti direkt. Çok iyi. Space hemen kaldıralım. Şimdi kanca var mı etrafımıza bakalım. Tamam gitti bu. Ya bir vuruş vurdu. Üste çıktı. Tamam. Tamam, üste gidelim. As ya. Tamam gitti. Nereye kayboldu oğlum? İçeriye gitti. Hayır. Kurtaracak onu. Olmadı işte. Şunu hemen indirelim. Bir kişi eleyelim direkt en azından. Abi bunun hassasiyeti çok şey ya. Hassasiyeti aşırı kötü karakterin.
Nerede bu? Evet, burada kaçtı bu. Tamam. Gel buraya. Tamam. İndirdim bir tane. Tamam. Düştü bu. Yani görmemiş gibi yaptım ve tak. Gel buraya bakayım. Tamam. Hangisini aldık biz şimdi? Ha, en alttakini aldık. Lan. Nasıl gittin? Gel buraya. Of, vuramadım ya. Nereye gitti bu amına koyayım? Tamam. Hadi bunu bir kere daha asalım. Bir kere daha asarsak çok iyi olur. Çok güzel. İndirdim bir tane. Tamam, indi bu. Çok güzel. En alttaki hariç herkese bir defa asmış olacağım. Onu da asacaktım da polis üstteler. Yani bir üste çıkalım. Oo, tamam. İndirirsek çok iyi olur. Ne yapıyor oğlum bu? Ölecek her türlü kral. Nereye gidiyor? Bunu kurtarmaya çalışacak ama izin vermeyeceğim.
Tamam, indi bu. Çok güzel. Bunu da asalım hemen. Şu an polisi bulup asarsam çok iyi olabilir. Çünkü polisin şu an tek canı kaldı. Bu açıdan bayağı iyi. Neredeler? Nerede oğlum bu? Buna koyayım. Nerede bu? Aa, çok güzel. Gel buraya. Şuraya asayım direkt. Asıl. Tamam. Evet. Öldü mü? Tamam, öldü. Çok güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kapıları açtılar. İyi olmadı işte. Kim? Aa, polis olsaydı keşke. Polis olsaydı aslında direkt polis de gitmişti ama. Şuradan direkt gidelim. Hayır ya. Hay anasını satayım ya. Bu eğim ne boktan bir eğim abi ya. Hocam bir kill. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.